Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda FPS arttırma yöntemlerinden bahsedeceğim. İlk yöntemime geçeyim. Bu arada grafikleriyle oynayacağım oyun ismi Sabotaj olacak. Fakat sabotajdan önce tüm oyun genelinde yapılması gereken birkaç taktikten bahsedeceğim. İlk önce bu taktikleri uygulayalım isterseniz. Bilgisayarınızın anakartının ne olacağını bilemediğim için şu an net bir şey söyleyemiyorum size. Fakat MSI anakartınız varsa veya farklı bir anakartınız olabilir, fark etmez. Oraya gidin, anakartın web sitesinden bakın. Sizin işlemci veya ekran kartı ayarlarınızı oynayabilecek bir bilgisayar merkezine bakmanız gerekiyor. Örneğin şu an benimki MSİ X Boost var. Onu açacağım. Ben şimdi buradan MSİ X Boost'u açtım. Burada şu an ofis modunda benim bilgisayarım, yani işlemci hızına önem verecek, güç yönetimine önem verecek, sese o kadar önem vermeyecek, grafik kısmına önem verecek. Bu benim ofis modunda bilgisayarım. Ben geliyorum bunu oyun moduna çekiyorum. Bu şekilde artık oyuna özgü entegrasyon sağlıyor bilgisayar kısaca. Advanced kısmında ise VR oyun oynayacaksınız. Bunları direkt açıyorsunuz. Ve burada zaten uyarı geliyor. İşte 4 GB RAM'iniz falan olması gerekiyor ve benzeri şekilde veya depolama alanını aktif ederek daha hızlı çalışmasını sağlıyorsunuz bilgisayarın. Alternatif bir yöntem olarak da şunu önereceğim. Öncelikle şuradan veya This PC'ye girebilirsiniz. Bilgisayarıma tıklayın. Ardından da buradan Properties kısmına giriyoruz. Advanced System Settings'e tıklayarak buradansa, yani burada size gelişmiş ayarlar falan yazar herhalde. Ben İngilizce kullandığım için bu şekilde duruyor. Siz Türkçeleştirilmiş halini zaten görürsünüz. Aynı işlemleri yapıyoruz. Sadece burada yazılar farklı. Ayarlar kısmına tıklıyoruz ve buradan en iyi performansı seçebilirsiniz. Fakat ben bu ayarları yapmanızı tavsiye ederim. Yani şu 1, 2 tane seçenek seçili olsun sizde. Gerisi pek önemli değil. Bu şekilde ayarlarınızı yapın. Daha sonra buraya gelin. Burada küçük bir ön bellek kısmı var. Bu ön bellek kısmını ya otomatikte bırakacaksınız ya da ön belleği kendiniz ayarlayacaksınız. Depolama alanınıza göre. Bunu da 4 GB yapabilirsiniz isterseniz. Daha sonra kapata basıyoruz. Şu en aşağıdakine tıklıyoruz ve tekrardan denetim masasına geliyoruz. Buraya siz güç yazacaksınız ama ben İngilizce olduğu için power yazıyorum. Power yazdıktan sonra Power Options kısmına, yani güç ayarlarına tıklayacaksınız. Şu anda benimki güç tasarrufu modunda bilgisayarım. Her ne kadar masaüstü bilgisayar kullanıyor olsam da şu anda güç tasarrufu modunda. Buradan eğer bilgisayarınız gerçekten çok kasıyorsa ve sizi de rahatsız edecek durumdaysa bunu yüksek performans moduna alın. Biraz isterseniz bu ayarlarla da oynayalım veya kendimize yeni bir ayar da oluşturabiliriz. İsterseniz kendimize yeni bir ayar oluşturalım. Create a Power Panel, yeni bir güç planı planlayalım. Yüksek performans modunda olmasını istiyorum ve next. Bilgisayarın kapanma süresinden bahsediyor. Buraya sizin istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Bilgisayarın uyku süresinden bahsediyor. Create diyorum. Şu an yüksek performans modunda yeni bir güç modu açığa çıktı. Buradan ayarlar kısmına tıklıyorum ve Change Advanced Power Settings ya da sizin güç seçenekleri, gelişmiş güç seçeneklerini aç veya değiştir Türkçe olarak olabilir sizde. Ardından burayı açtıktan sonra ise soğutması aktifi işaretliyorsunuz ve aynı şekilde buraya da %100 yapıyorsunuz. PCI Express settinglerimizde ellemiyoruz. Power butonlarımızı ellemiyoruz. Wireless adapter setting'i ellemiyoruz ve buradan çıkıyoruz. Bu şekilde yüksek performans modunu aldık. Üçüncü ayarımız ise bu kez sizin ekran kartınıza özgü ayarlar olacak bu da. Ben Nvidia ekran kartı kullandığım için Nvidia üzerinden anlatacağım size. Fakat AMD ekran kartlarda da bunların aynısının lacivertini yapacaksınız. Aynı şeyleri yapacaksınız. 3 boyut ayarlarına geliyoruz veya AMD'nin şu an ne yazacağını bilmiyorum. Fakat burada genel olarak mantığı şu. Burayı yüksek performans modunu seçiyorsunuz. Yani sürekli AMD'de geçerli, ekran kartı olarak AMD'de geçerli. Yüksek performans modlarını seçiyorsunuz şu kısımdan. Sizde nasıl yazar AMD'de tam olarak bilemiyorum ama ben de şurası yüksek performans yazıyor. Ben seçmiyorum gerek duymadığım için şu anda. Burada FXA'yı kapatıyorsunuz. Bu sizin FPS'inizi kısacaktır. Yine aynı şekilde AMD'de de geçerli bir durum bu. Game Connection isterseniz kalabilir. Olabildiğince ayarları kapatın. Shader Cache'i kapatın. Quality kalite yerine siz buradan High Performance, yüksek performans seçeceksiniz. Ben ihtiyaç duymadığım için şu an seçmiyorum. Ve ardından buradaki ayarları da bir anda ise buradaki ayarları halledeceğiz. Properties kısmına tıklıyoruz. Properties kısmına tıkladıktan sonrası, yani burada size Türkçe çeviremeyeceğim şimdi. Özellikler olabilir. Buraya tıkladıktan sonra Compatibility, yani buranın tam olarak nasıl okunduğunu bilmiyorum Türkçesini. Buraya seçiyoruz. Yönetici olarak çalıştır modunu aktifleştiriyoruz buradan. Ardından da Windows 8 seçebilirsiniz. Fakat buraya gelin siz Windows 7 yapın. Windows 7'ye genellikle uyumlu çıktığı için oyunlar. Burada yönetici olarak çalıştır işaretliyoruz bu arada. Ardından Apply diyorsunuz. Ve ayrıyeten benim şu anda ekran kartım her ne kadar desteklemese bile eğer oyununuz çok kasıyorsa sizde bu çıkıyordur. 640'a 480 ayarında işaretleyeceksiniz. Oyun ayarlarına geçmeden önce birkaç ekstra öneride bulunmak istiyorum. Öncelikle buradan görev yöneticisini açın ve burada sizde işlemcinizi veya RAM'inizi veyahut da diskinizi zorlayan arka planda bir şey olup olmadığına dikkat edin. Mesela şu anda Premiere benim normalde bilgisayarım çok kötü olsa beni zorlardı. İşlemcinizin veya ekran kartınızın en çok zorladığı uygulamayı görmek istiyorsanız da şuraya bir kez tıklayın. Mesela bakın, sistem yüksek derecede güç tüketiyormuş şu anda okuduğunuza göre. Yani genel sistemin bakın en çok da işlemciye yük bindiren şu anda sistem. Ben bunu oyun oynamadan önce kapatırsam ne olur? Bilgisayar kapanır. Bunu kapatmıyorsunuz.
Sizin kapatmanız gereken gereksiz uygulamalar olacak. Mesela Premiere'i kapatın. Google'ı kapatın. Ve aynı zamanda Startup kısmına geliyoruz. Buradan da buradaki ben mesela bakın çoğunu kapatmışım. Bunlar başlangıçta açılan uygulamalar. Yani başlangıçta açılıyor ve sürekli açık kalıyor. Bu yüzden siz bunların hepsini kapatın. Yani teker teker açın uygulamayı bilgisayarınız kötüyse. Şimdi de oyun içi ayarlardan bahsedeceğim biraz. Bakın aslında CSGO oynarken hiç fark etmez. Çoğu kişi ayarlarını genelde düşük yapmaya özen gösterir. Siz de gelin bunu 1280'e 720'ye kadar düşürün. Hatta bazı oyunlarda mümkün oluyor 800'e 600'e düşürülüyor. Ben eskiden 800'e 600 çözünürlükte oynuyordum. Zor mu? Zor ama sonuç olarak beni oynatabiliyor muydu? Oynatabiliyordu ve o şekilde oynuyordum. Bu çözünürlüğü siz gelin 800'e 600 yapın. Rahatsız oluyorsanız 1024'e 768 yaparsınız. Ben şu anda monitörüm bunu desteklemediğinden dolayı 1280 yapabiliyorum minimum. Ben 1080p'ye geri çevireyim. Ardından grafik kalitesi var. Buraya tabii ki en düşüğünü yapıyoruz. Low kısmına tıklıyoruz. Yeniden Shadow Quality'yi de Low kısmına tıklayarak bunları minimize hale getiriyoruz. Şimdi bilgisayarınızın bazıları ısınabilir. Doğrudur. O zaman şöyle diyelim. VSync kısmına tıklayarak FPS'inizi 60 FPS'e sabitliyorsunuz. Bu şekilde de bilgisayarınız ısınmamış oluyor. Genel olarak grafik ayarları bu şekilde oluyor çoğu bilgisayarda. Yapacağınız şey minimum hale getirmek olacak. Ben şimdi oyunu kapattım. Ekstra olarak söyleyebileceğim başka şeyler var mı? Ekstra olarak da oyun FPS yükselticiler var. İnternet üzerinden bulabilirsiniz. Bunu kullanabilirsiniz. Arkadaşlar ben genelde eskiden kullandığım, çok çok eskiden kullandığım Game Booster diye bir program var. İsterseniz bu programı kurabilirsiniz. Ben açıkçası bunun indirme linkini açıklama kısmına bırakayım. Dileyen kullanabilir, isteyen kullanmasın diyorum. Arkadaşlar overclock, umarım doğru söylüyorumdur. Onu da yaparak FPS arttırmanız mümkün. Yani daha hızlı bilgisayarınızın çalışmasına yardımcı oluyor. Fakat ben önermiyorum. Overclock zor bir şey değil. İndirip programını görebilirsiniz. Ben MSI için bırakırım isterseniz. MSI için bıraktığım zaman bunu tüm işlemcilerde ve aynı zamanda ekran kartı için de yapabiliyorsunuz. Böyle güzel bir özelliği var. İsterseniz biraz MSİ Afterburner programını anlatayım. Ben bunu laptopum için de uyguladım. Laptopta AMD işlemci kartını kullanıyorum. İşlemci kartını. Laptopumda ben AMD ekran kartı kullanıyorum. Ama yine de MSI ekran kartı ayrımı yapmıyor. Anakartım yine MSI'dan değil. Fakat hiçbir şekilde MSI ayrım yapmadan overclock yapmanıza izin veriyor. Fakat bu da bir yere kadar izin veriyor.
Ancak MSI ekran kartına sahip ve MSI ekran kartına sahipseniz bunu sonuna kadar kökleyebiliyorsunuz. Fakat onu yaparsanız da o ekran kartı mefta olur. O yüzden onu çok arttırmadan, bakın çok arttırmadan şu core clock hızını yüzü geçmeyecek şekilde arttırıyorum. Bakın çok yüzü geçmeyecek şekilde arttırıyorum. Bu da bana oyun içinde FPS arttırmaya yol açacak. Sesten rahatsız olmuyorsanız burada direkt fan hızını ayarlayabilirsiniz. Yani fan hızını da otomatikten normale alabilirsiniz. Bildiğim tüm oyun içi FPS arttırma yöntemlerini anlattım size. Umarım yardımcı olabilmişimdir. MSI'ın ve Game Boost'un indirme linkini açıklama kısmına koyacağım. İsterseniz indirebilirsiniz. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Videoyu beğenirseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Şimdilik görüşmek üzere.